Kotex kadının eserini sunar.
Nasıl ve neden? Neden güzel yavrum biliyor musunuz? Kadınların çok çalıştığını ve gerçekten hak ettiği yerlerde olmadığını fark ettim. Kendilerine özgüvenleri gelmesi için, kadınların sesini duyurabilmek için bu yola çıktım ve farkına vardım ki insanı insanla anlatmanın yolunun en güzel şey e, tiyatro olduğunu farkına vardım. Kadınların sesini duyurabilmek için çıktım yavrum bu yola.
Galiba on dört yaşında çizim yapmaya başladım ben. Hep bir stilist olacağım, tasarımcı olacağım, benim çizdiğim kıyafetleri insanlar giyecek derken bu galiba on yedi on sekiz yaşına kadar sürdü. Ama ben planlar yaparken hayat benim için başka planlar yapıyormuş.
O zamanlarda güzel yavrum kız çocukları okula gitmezdi, yasaktı. Sonra bir dediler ki ne okuma seferberliği oldu. Tabii o zamanlar ne olduğunu bilmezdim.
Hı hı.
Sadece hatırladığım camiden anons edildi. Her evden bir kız çocuğu okula gidecek, kız gitmezse ya anne ya baba hapse atılacak denildi. Ben de sokakta oyun oynardım. Koşa koşa geldim. Gideceğim zannedeyim yani. Hadi haydi.
Gitmek istiyorsun çünkü okula, değil mi?
Tabii çok istiyorum tabii.
Hı hı hı.
Kendi kendime hep sorguluyorum. Neden erkekler gidiyor da biz gitmiyoruz diye.
Küçük kızlarının, onlara göre küçük o zaman, on sekiz yaşındaki kızlarının Beyoğlu'ndan eve geç saatlerde dönmesine özellikle annem karşı çıktı ve ne olacak bu senin sorunun <laughs> falan dedi. Ama ben biraz asi bir genç kızdım. Hala da asiyimdir. Çok laf dinlemem. Genelde kafamın dikine giderim.
Benim hedef kitlem zaten Anadolu yavrum. Şehirdekiler tiyatroyu da biliyor, sinemayı da biliyor, her şeyi biliyor.
Aynen öyle.
Ben hiç gidememişlere gitmeye çalışıyorum.
Aynen öyle.
Kendini ifade edemeyenlere rol model olmak istiyorum. İçlerindeki olan cevheri çıkarmak için bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Annemin kafasında güzellik yarışmasına <laughs> girecek, hostes olacak, evlenip hemen çocuk doğuracak bir kız çocuğu vardı.
Hostes olacak.
Öyle olmadı. Ben ilk önce bir mesleğimi doğru düzgün yapmaya çalıştım. Hala da öyleyim. Hala da bana gelen rolleri elimden geldiğince en iyi şekilde yapmaya çalışıyorum. O yüzden belki dediğiniz bana yazılmış gibi oluyor roller. Hayır, hayır yani o rolleri ben gerçek yapmaya çalışıyorum.
O bana neyi öğretti biliyor musun yavrum? Hayal kurmanın beleş olduğunu ve hayallerine gitmek için de mücadele etmem gerektiğini. Ve o gün bugündür her zaman şunu diyorum kendime. İstersem yapabilirim.
Harikasın, harikasın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bir sürü kadına ilham olduğunun da farkında ol lütfen. yirmili yaşlarda e, otostopla nerelere gittiniz?
<laughs> Eyvah! Eyvah! Bunların ortaya çıkması.
Nasıl yaptınız?
Çünkü kafama belir- koymuştum. Bir hedef belirlemiştim. Bunun da yolu iyilikle, güzellikle açılacaktı bu kapılar. Şiddetle hiçbir şey hallolmaz yavrum. Ben de iyilikle, sevgiyle kapıları açıncaya kadar uğraştım, açtım da.
Açıkçası bunu böyle yapmayacaktık. Ben stüdyoya gelecektim ve sen kayda girdiğinde ben seni korkutacaktım ama maalesef yapamadık.
En önemli vasıflarından birini unuttum. Sen çok sadık bir dostsun. İyi bir dostsun. Her zaman vefalısın, ararsın, sorarsın. Dert ortağısın. Seni biliyor musun? Çok çok özledim.
Ay canım benim. Ya Göksel ablanın bana bunları söylemesi öyle güzel, öyle değerli ki.
Basın danışmanım dedi ki bana, ya Ümmiye Hanım dedi, ben dedi on dört yıllık basın danışmanıyım dedi. Böyle Ronaldo'yu dedi sette bu kadar mutlu ilk defa gördüm dedi. Sihirli değneğini geldin salladın dedi. Çok güzel vakit geçirdik yavrum. Rüyamda görsem ayrı inanmazdım. Yani hayra yormazdım.
Kotex, kadının eserini sundu.